Maxi.
Yalnızlığın ötesi yok, sigaramın sönesi yok, sessizliğin sesi yok, bağırsam da duyan yok. Bu arada sorun yok, üstüme gelin yerim çok, herkesin derdi çok ama beni duyan yok. Önümde ışık çok, burada konum yok, fark eder mi yol, kendini kaybeden bol. İçimde umut yok, dışımda üzüm bol, düşersen tutan yok, bu nasıl bir karambol? Sinirli halim yok, genelde sakinim çok. Üstümde yükler bir ton, içerim kırmızı tuborg. Bu halim komik mi? Yorulmuşumdur belki. Razıyım bu kaderim, rahatım hep içerim. Eskiden çok gülerdim, şimdi yaşlar su gibi. Sildiğim anılar dirilir, sigaramda bul beni. Yaş ilerledikçe arttı gerilim. Yavşak kardeşleri eledim, ileri bakıp gördüğüm beni şimdilerde özledim.